Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Yasin kardeşimizin bir üç aracı var. Su tapaları patlamış. Onları değiştiriyoruz. Sarı çakacağız. Çünkü demir tapa çabuk çürüyor. Doğru mu Yasin'ciğim? Yasin de geliyor işte bu motor nasıl çalışıyor diye. Evet arkadaşlar. bir ile dört yukarı çıkıyor. iki ile üç yukarıya çıkıyor. Bu şekilde bir dört iki üç olarak pistonlar çalışma şekli arkadaşlar. bir ile dört üst ölü noktadayken iki ile üç alt ölü noktada. Evet, şu şekilde çalışıyor. Çeviriyorum böyle ayarlı penseyle. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Evet. Pistonları ne marka kullanmışız? Yenmak. bir üç araçlarda gerçekten randımanlı ve sıkıntısız devamlı tercih ediyoruz. Kendi ülkemizin malı, aslanlar gibi Konya'mızın malı. Konya ürünlerini kullanmaktan hiç çekinmiyorum. Çünkü üretici firmalar malının arkasında en azından muhatabımız var. Devamlı çalışan elemanları tamirci tamirci gezip herhangi bir sıkıntı yaşıyor musunuz diye soruyorlar. O da güzel bir şey. Dış kaynaklı parçalarda muhatabımız hiç yok. Parçacılarla papazlık oluyoruz yeri geliyor. Ama dediğim gibi ülkemizin fabrikalarının ürettiği malzemelerin arkasında en azından durduğu aşikar. Evet arkadaşlar, pistonların çalışma şekli. İyi seyirler. bir üç araçlara yirmi beş milim su tapaları ama sarı çakıyoruz çürümesin diye. bir üç Opel Combo. Dacia Sandero Stepway. Yağ soğutucusunu patlamış, hemen yağ filtresinin altında. Evet, yağ soğutucusunu patlayınca su kanalları komple yağ oluyor arkadaşlar. Açıyorum. Su koyma yerini açtım. Görüyorsunuz vıcık vıcık yağ. Yazık. Hem de ne yazık. Şu beyaz alüminyum kısım olan çatlıyor.
Bu parçalar, şu gördüğünüz parçalar bu kadar cıvata arkadaşlar. Hepsi irili ufaklı, boyları kiminin uzun, kimi kısa. Hepsi bu bir üç Euro beş araca takılacak. Kafanız karıştı mı? O kadar cıvata. Bu motorun üzerine takılacaklar. Öbürleri hariç. Motor masadayken buradan kilitliyoruz krankı. Şanzıman üzerindeyken hemen krank okuyucusunun yanında şanzımanın sol tarafında buradan kilitliyoruz. Şanzıman yerde. Şurada yarık var. Yarıktan soktuğumuz zaman şanzımanın sol tarafından buradan soktuğumuz zaman buraya giriyor. Eksentrik buradan kilitleniyor. Dişlimizi değiştik. Eksentrik dişimizi burayı sıktık ama. Burası gevşek vaziyette. Krank kasnağının maşonunu taktıktan sonra, şu maşonu taktıktan sonra, bunu taktıktan sonra yağ pompasının üzerinden sıkacağız. Kitlememizi çektik. Yağ pompamızın kapağını takacağız.